Evet, mini pizzalarım hazır. Üzerine neler kullanmışım? Şöyle kaşar peyniri, sucuk, zeytin. Altına da salça sürdüm. Yani ilk baş salça sosu sürüp e, üzerine de böyle mısır da vardı dolapta, mısır da hani atıyordum ama mısırlar şimdi buzlu dondurucuda olduğu için onları çıkartmaya da şu anda vaktim yok. Çünkü kız kardeşimler aradı, onlar da geleceklermiş. Size geleceğiz dedi. Çocuklar teyzeme götür dedi dedi. Ben de gelin dedim. Şimdi onlar da gelecek. O yüzden hani pek fazla zamanım olmadığı için ne oldu? Ne oldu dizine? O yüzden böyle şimdi fırınım ısındı arkadaşlar. Hemen fırınıma mini pizzalarımı gönderip geliyorum. Ne oldu? Mini pizzalarım fırından çıktı sıcacık. Hatta tepsi bile sıcak. Şöyle bırakayım. Sizler de deneyebilirsiniz. Böyle çok pratik. Bize afiyet olsun. Evet. Şimdi şöyle salep yapıyoruz. Kış aylarının vazgeçilmezi diyebilirim. Biz çok seviyoruz kışın. Evet. Şöyle sahlepimiz hazır. Meva bana bak.
O kadar yoruldum ki ve o kadar açım ki, ah denizler aşkına keşke yiyecek bir şeyler olsaydı.
Yiyecek bir şeyler buluruz elbet. Bakalım şimdi. Yiyeceğiz. Seni bilmem ama benim karnım zil çalıyor. Kimse pişmiş ve güzel bir balığa hayır demez, öyle değil mi?
Ay evet kocayım, yaşasın. Balık tutacağız.
Sakın.
Bu hikayeden sıkılma, sakın ha sen bu hikayeden sıkılma. Başarısızlık yok gel tırmanıp çıkacağız yola.
Kocayı bunların hepsi yüzmüyormuş ki.
Bu külüstür gemi uzun zaman önce yüzmeyi unutmuş olabilir.
<laughs> Kocayı.
Evet, komşum bana yılbaşı hediyesi almış. Ne aldın komşu bana yılbaşı hediyesi?
Sürpriz.
Vay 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 komşu ne aldın kız? Aa, ne bu kız Betül Hanım, ne bu?
Hayır.
Ay pasta setim yoktu. Kız o kadar büyük hediyeye ne gerek vardı?
Buyurun.
Ay Betül Hanım ne gerek vardı?
İyi günlerde kullan.
Benim de pasta tabağım alınacaktı. Teşekkür ederim ama çok büyük bir hediye almışım ya.
İşte bildiğim için, tahmin ettiğim için nice mutlu senelere
Teşekkür ederim. Ben diyorum açsana bir bakalım.
koyalım yine. Tabii ki. Buyur canımın içi.
Ay kızlar.
Çok güzel.
Hani sizin hediyeleriniz? Dur. Fatma şöyle uzat. Ay çok şık. Dur gö- görünmüyor. <laughs> Betül Hanım tut bakalım şunu.
Ne?
Ay çok güzel. Bunları. Aa çok beğendim. Sen mi aldın? <laughs> Aman sesini çıkar. Ay bayıldım bayıldım. Çok güzel. Ay ne sunum yapardım ben bunlarla.
İyi günlerde karı kocanla, kocanla bu şey yap, kullan.
Ay bizim yılbaşı hediyelerimiz böyle. Sen açsana. <laughs> Allah cezanı vermesin.
Kahve yapıp yapıp içerim artık. Çok güzel, çok beğendim.
Ya benim
Fatma abla.
karar veremedim.
Fıstığım iyi günlerde kullan.
Ya normal küçük bir hediye alsaydın keşke.
Biliyorsun ben yapamıyorum öyle.
Sen küçük hediye almayı bilmiyorsun değil mi?
Bilmiyorum.
Allah seni.
Şunu da koyalım da.
Hadi poşete koyayım da uğraşma, ben koyarım.
Olsun fıstığım. Ben tahmin ettim tabağın falan diye böyle bir şey yapayım dedim. Buyur.
Ay Allah seni.
İyi günlerde kullan.
Bir şey diyeceğim, ben bunu eve nasıl götüreceğim?
Ben taşırım gidene kadar. Çekerim gibi götürürüm.
Ben bunu eve nasıl... Seni mi çekeyim?
Hediye kahvemi çek, kahvem kalp var.
Evet, konuş. Oo, kalp mi var?
Yes. Sevimde kalın, takipte kalın.
Sevim yakında kanalı kapatacak.
Başladı yine bana.
Hayır, hiç artık çekim mekim yapamıyorum. Canım da istemiyor.
Kızım ne ya? Sen anlarsın bunu dilinden.
Ben de anlamıyorum.
Evet arkadaşlar, biz kız kardeşime oturmaya gitmiştik bu akşam. Oradan geldik. Betül ablanın bana şu aldığı hediyeyi size tekrardan göstereyim. Yani bu kadın o kadar büyük hediyeler alıyor ki yani neden böyle yapıyor şu an? Yani benim pasta tabağım, böyle pasta tabağı takımım yoktu ve almayı düşünüyordum. Bana pasta tabağı takımı almış ve hiç bahsetmedim yani yanımda. Kendiliğinden öyle düşünmüş benim pasta tabağı olmadığını. O kadar güzeller ki. O kadar güzel ki bakar mısınız? Kuş desenli, gül desenli. Hatta şöyle size bir şey göstereceğim bir saniye. Vardı. Şöyle bir tane, o da tek yani böyle görmüş beğenmiş almıştım. Bir tane bundan vardı. Yani kullanmaya kıyamıyorum. Öyle diyeyim yani, çok seviyorum bu tabağımı. Ve kıracağım diye de pek kullanasım gelmiyor. Çok özel günlerde. Ee, o kuş desenli buna da benzemiş. Sanki takım gibi olmuş. Bayıldım gerçekten yani. Bir de geçen gün biliyorsunuz bana onu da göstermiştim size. Daha önceki videolarımda var. Ee, şey almıştı. Yani bir de salonumda e, lambader almıştı. İkili hasırdan. İkili lambader almıştı geçenlerde. Doğum günümdeydi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir de böyle altılı pasta tabağı almış. Yani kadının gerçekten hakkını ödeyemeyeceğim yani. Ee, bir de şey <laughs> yani böyle komşu herkese nasip olmaz. Komşularım gerçekten hepsi çok iyi. Biz yılbaşı çekilişi yapmıştık. Ama tabii biz Fatma komşumla çalıştığımız için bir türlü vardiyalarımız denk gelmiyordu. Ama şimdi ben de gündüze döndüm. Fatma komşum da gündüz vardiyasına yani denk geldi bu hafta. Artık hani vardiyalarımız da izin günlerimiz de aynı denk geliyor. O yüzden biz şey yaptık. Ee, bu akşam kız kardeşimle buluştuk ve hediyeleri dedik verelim hani e, yılbaşı geçti ama hani yeni yıl hediyesi olarak düşünmüştük. Geçti ama geçmesine rağmen. E, bir de bana geçen yılda e, Betül abla çıkmıştı. O zaman da nar almıştı bana. Üçlü nar süs e, aksesuar nar almıştı. Onlar da vitrinimde duruyor. Ya zaten Betül ablanın hediyelerini saysam saymakla bitmez yani. İstanbul'a gitsin oradan bana hediye getirir. Yani sürekli sağ olsun. Çok da düşüncelidir. E, bu da böyle şey herhalde, böyle kek fanus. Fanusum da yoktu. Gerçekten hani hem fanus hem şey almış oldu. Yani sadece şu bile bence çok büyük bir hediye. Gerçekten teşekkür ederim. Bir de bu akşam güne başladık komşularla. E, görüşemiyoruz dedik bari.
Makarna.
Evet, makarna pişiyor anneciğim. Meva da makarna istedi.
Ee, bir de gün çekilişi yaptık. Ben ikinci çıktım. Şimdi e, birinci Özlem komşuma çıktı. Özlem komşumda buluşacağız çarşamba akşamı. Ee, ben de bir sonraki günde de sıra bende oluyor. O şekilde kırmadan bunları kaldırmam lazım. Gerçekten çok çok teşekkür ederim. Bayıldım. Evet, meyve aseli meyve tabağı hazırlıyorum. Meyve tabağı istedi. Hemen meyve tabağını hazırlayıp geliyorum. Mevoşumun meyve tabağı hazırsa o zaman benim kızıma afiyet olsun. Gel bakalım. Bak meyve tabağım. Beğendin mi? Lokumum. Ne yaptın sen? Göster bakayım takipçilere. Ne o? Aa, küre mi o? Ne o?
Bilmiyorum ki.
Hadi gel bakalım. Evet. Bu da Ecrin Su'nun meyve tabağı. Yani kızlarıma meyve tabağı hazırladım ikisine de. Akşama da günümüz var. Akşam. Ee, akşam da oraya ineceğiz. Yani alt katımda, benim alt katımda, bir alt katta. Ee, akşam da orada görüşürüz artık.
Anne.
Evet canlar.
Anne.
Size kameramı açtım. Şöyle parfümümü aldım, hazırlandım. Şimdi hemen Mevoş'la birlikte e, Ecrin Su da gelecek. Şu arka tarafı görmeyin, orası askılık ama bayağı bir de dolu askılıkta asmaya yer yok <laughs> diyebilirim. E, şimdi e, hemen parfümümü sıkıyorum. Mevoş şunun kapağını açsana.
Açarım tabii ki de.
Heh, tamam. Şimdi alt komşuda gün var.
Anne bu mis gibi kokuyor.
Kapat, koy masanın üstüne.
Çok mis gibi kokuyor.
Bitirmişsin zaten, sıkmışsın parfümümü geçen gün.
Bitirmişim.
Evet, şöyle hazırlandım. Sizlerin de karşısına bir geçeyim dedim. Şimdi komşular beni bekliyorlar. Alt katta, alt komşuma ineceğim, Özlem komşuma. Ee, sesler geliyor. Bir on beş yirmi dakikadır geldi misafirler. Kız kardeşim gelecek.
Anne nereye koyacağım?
Ee, Betül abla var. Yani Özlem komşunun alt katını masanın üstüne koy.
Nereye koyacağım? Tamam.
Ee, Betül abla var. Fatma komşu var. Ben beş kişiyiz. Biz e, gün başlattık. Gün yapalım dedik. E, kaç yıldan beri gün falan da yaptığım yoktu. Yapalım dediler. Ben de kırmadım. Tamam dedik biz de. E, aslında çalıştığımız için biraz zor oluyor e, toplaşıp oturmak ama Şöyle hazırlandım. Şimdi e, bu arada gün paramı da unutuyordum. Şimdi hemen onu alayım. Feridun'a bugün dedim para çek. Bana gün parası bırak dedim. Benim çekmeye vaktim yok dedim. O da çektim bıraktım dedi ama nereye bıraktı bilmiyorum. Şimdi arayayım onu sorayım. Tekrar söyledi ama ben unuttum yani. Mevoş da hazır.
Kendimi sevmediğim bir günde
Gördüğünüz gibi komşular da aradı. Nerede kaldın? Biz hepimiz geldik diye. Ben de şöyle giyindik, hazırlandık. Mevoş da hazırlandı. Mevoş da taktı, takıştırdı. Ecrin Su hadi. Çıkıyoruz. Hadi ama bir saat oldu giyinemedim. Bak ben kardeşini giydirdim. Görüşürüz. Ne kızım? Ne?
Kahve işte onunla içecek.
Kahveni gelip al Ecrin Su. Ecrin Su'ya da kahve yaptım. Nescafe. Bu Nescafe'nin fındıklısını ben çok seviyorum. Su az kaynatmışım. <laughs> Suyu tekrar su kaynattım. Şöyle. Hadi al kahveni. Yine benim çocuklar kurabiye istedi. Yine kurabiye yaptık. Dökersin. Birkaç gün önce yapmıştık. Bir önceki videomda hatta. Yine kurabiye. Yani ben bugün işten gelirken süt almıştım. Sütlü bir tatlı yapmayı düşünüyordum.
Hayır ne tuttu?
Sen işten tut almadın ki. Alışverişte aldım.
Ha, alışverişte, evet alışverişte süt almıştım. Gelince dedim böyle sütlaç fırında sütlaç falan yapayım, böyle şeylere, kaselere fırında yapayım diye düşündüm. Ee, bunlar da dedik illaki kurabiye istiyoruz. Benim de canım kurabiye istemiyordu. Yani sütlü tatlı istiyordu ama sonradan şöyle bir de çikolatayla böyle süsledim. Onlar sade, benimkiler çikolatalı. Yanına da şöyle güzel bir kahve hazırladım. Bu Nescafe'nin bu üçü bir ara, üçü bir arada. Bu şeyi normalde şekersiz içiyorum ama fındıklısını çok sevdiğim için üçü bir arada da fındıklısı varmış. Sadesi yokmuş yani, ikisi bir arada yokmuş, artık almış oldum. O zaman kendime bir zaman ayırayım. Dinlenme vakti, işten geldim. Sonra çarşıdan gelirken arkadaşla e, aynı anda çıktık işten. Eve kadar yürüdük. O da aynı mahallede yürüyor. E, oradan çocukları termal parka götürdük.
Yo, temel parkayı.
Yani parka götürdük. Alışverişe gittik, oradan çıktık. Parka geldik. Parkta kız kardeşim varmış. Dedi abla biz oradayız, siz de gelin dedi. Biz de gittik. Biraz orada oturduk yarım saat kadar. Sonra eve geldik. İşte e, tavuk, e, ciğer ve pilav ciğer o şekilde. Çocuklara da ayran yaptım. Akşam yemeğini yediler. Şimdi de kurabiye yaptık. Kendime kahve yaptım. Anca oturacağım bakalım inşallah. Güzel bir video açayım. Televizyon gerçekten hiç açmıyorum diyebilirim. Az önce kurabiyeleri yaparken Müge Anlı açtım. Biraz onu izledim. Gerçekten onu hani izliyorum arada. Sonra sıkıldım, değiştirdim. Şimdi de birkaç tane e, sevdiğim ablamın videolarını açıp e, sevdiğim ablaların videolarını açıp onları izleyeceğim. Artık bazen bağımlılık oluyor. <laughs> Sürekli izlemek istiyor insan. Böyle benim gibi günlük vlog çekenler. Ben günlük çekemiyorum ama en azından haftada bir defa, iki defa atabiliyorum. O da yeter. İzlemek isteyenler. Zaten izlenmeye göre video atıyorum. Eğer izlenmem e, yani abonem, izlenmem düşük olduğu zaman çok da video çekesi gelmiyor insanın, açıkçası öyle söyleyeyim. Öyle bakalım.